İyi akşamlar arkadaşlar. İddiam var kanalına hoş geldiniz. Euro iki bin yirmi dördün üçüncü hafta maçlarını değerlendirmek üzere sizlerin karşınızdayım. Bugün yanımda kıymetli dostum Yoku yok. Ben yayını tek başıma yapacağım arkadaşlar. üçüncü hafta maçlarını, Euro iki bin yirmi dört üçüncü hafta maçlarını sizlere değerlendireceğim. Ama onun yanında bugün pek mutlu olduğumuz söylenemez. E, çünkü milli takımımız Portekiz karşısında üç sıfır gibi ağır bir mağlubiyet aldı. E, o maçla ilgili kısa bir değerlendirme yapıp ondan sonra üçüncü hafta maçlarını e, sizlere değerlendireceğim. Milli takımımız ne yazık ki bugün e, üç sıfır gibi bir skorla mağlup oldu e, Portekiz'e karşı. E, bunun yanında e, çok kötü bir oyun, e, çok kötü bir ilk on bir tercihi, e, bir o kadar kötü değişiklikler. Aslında üç sıfır için ağır bir mağlubiyet diyoruz ama e, şöyle bir baktığımızda bu kadar kötünün bir araya geldiğinde aslında üç sıfır gibi bir skor iyi bir skor gibi duruyor. Ne yazık ki e, bunu söylemek üzücü ama e, çok kötü bir on bir tercihi özellikle. Sahada hiçbir şey yapamayan bir oyuncu grubu. Yani bunu Gürcistan maçında da gördük. Ee, orada da yendik ama şans faktörü biraz fazlaydı bizim açımızdan oradaki galibiyette. Çünkü Gürcistan da bizden daha iyi top oynamıştı ne yazık ki. Özellikle biz bir sıfıra kadar, öne geçene kadar iyiydik. bir sıfırdan sonra çok geriye doğru gittik. Ee, Gürcistan e, daha derli topluydu. Ee, özellikle bir sıfır mağlup, bir sıfır geriye düştükten sonra oynadığı futbolla bizden daha derli toplu bir görüntü verdi. Yani ne yazık ki e, Portekiz maçı da en azından savunmadaki işleri biraz toparlarız diyoruz ama e, savunma çok kötü. E, özellikle savunma hattımız, e, bireysel hatalarımız. Bugün yediğimiz ikinci gol halı sahada yenecek bir gol bile değil. Kendi kalemize attığımız gol, daha doğrusu yediğimiz bir gol de değil. Kendi kısa kalemize attık. E, Samet'in attığı. Zaten Montella yani bu Samet'te ne buluyor anlamak pek de mümkün değil. E, kadroya baktığımızda yani Türk milli takım kadrosu mu yoksa biraz Demirsporvari bir kadro mu, onu da çok anlamak pek mümkün değil. Yani üzücü verici şimdi Yusuf Yunus, Yusuf Akgün, işte Samet Akaydın, Altay Bayındır zaten bu sezon doğru düzgün Manchester'da maça çıkmamış. Yani en kötü Onana'yı bile kesememiş durumda ki Onana dediğimiz kaleci bugün Manchester United'ı geçen sezon Şampiyonlar Ligi'nden etti. Ee, çok berbat durumlara soktu Manchester United. Ona rağmen onu kesememiş bir Altay Bayındır kalede. Yani Zeki Çelik desek, yani bugün izlediğimde çok Leao'yla girdiği her pozisyonda yani Leao'yu orada içinden geçti. Ee, sol kanadın.
Ee, Samet'le Abdülkerim, Abdülkerim için iyi deniliyordu. Ama onda Türkiye Süper Ligi'nin iyi futbolcusu olduğu biraz ortaya çıktı ne yazık ki. Yani çok elit bir savunmacı olduğu pek söylenemez. Yani bu kadar ağır eleştiri yapmak da çok doğru değil ama yani oynanan oyunun, yapılan tercihler e, gerçekten çok sıkıntı verici. Yani Montella adına da bugün Montella'yı zaten anlamak pek mümkün değil. Yani Gürcistan maçında yenen kadroda bu kadar değişiklik yapılması neden? Yani Merih gol atmış mesela. Moralli Merih'i kesmek neden? Arda için sakatlığı var deniliyordu. O zaman niye son yirmi dakika oyuna sokup da risk ediyorsun? Yani bu da pek mümkün değil. Yani Barış Alper Yılmaz'dan bir Hırvatistan maçında santrafor oldu diye e, orada tekrar orada deneyip deneyip durmanın bir anlamı yok. Bu çocuk santrafor da değil. E, sağ kanat topçusu. Yani bir santrafor, hiçbir santrafor özelliği yok. Yani ne, yani hiçbir santraforu top tutma yok. E, oyunu biraz soğutma, e, arka tarafı biraz nefeslendirme yani yok. Uzun atsan indirip sağa sola servis yapacak yok. Yani hiçbir özellik, santrafor özelliği yok. Tipik bir kanat topçusu. Ya Kerem Aktürkoğlu zaten aksiyonlarda bugün Kerem Aktürkoğlu vardı. Ee, fena sayılmazdı. İlk yarıda özellikle, ikinci yarıda o da kötüydü. Onda son vuruş problemi var. Yani burada elle tutulur futbolcu pek söyleyeceğimiz yok. Ferdi bile e, belki sezonun boyunca en kötü maçını oynadı. E, milli takımdaki. Yani Çalhanoğlu belki bir elle tutulabilir. O da orta sahada e, Vitinha ve Bruno Fernandes gibi adamlarla tek başına mücadele etti. Orhun Kökçü'yü burada izledikçe e, Orkun Kökçü'yü burada izledikçe Benfica niye bunu transfer etti? Bunu da çok anlamak mümkün değil. Yani neden transfer etti diyorsun. Yani Benfica Feyenoord'dan neden böyle bir topçu alır? E, hiçbir şey yapmıyor. Yani savunma yapmıyor, hücum yapmıyor. Ya anlamak pek mümkün değil. Montella'yı anlamak pek mümkün değil. Ee, muhtemelen bu gruptan en iyi üçüncü olarak çıkacağız gibi duruyor. Son maç Çek Cumhuriyeti maçı da bana göre büyük bir soru işareti. Eğer Montella aynı yanlışlar yaparsa. Yani en kötü gruptan çıkacağız çıkmaya da pek iyi sinyaller vermiyor milli takım. Ee, ya Portekiz'e yenilebilirsin de. Ya Portekiz zaten bugün dünyanın en iyi milli takımları sıralama, Avrupa'da dünyanın en iyi milli takımları sıralaması yapsak belki Fransa, Almanya'dan sonra en iyi kadroya sahip olan üçüncü kadro olabilir. Portekiz'in bile, İspanya'nın bile önünde bir kadrosu. İspanya ve Hollanda'nın bile önünde bir kadrosu. Bana göre var. Ee, özellikle ileri hattı, savunması, orta saha. Yani çok özel topçuları var. Yani Portekiz'e yenile, bugün Portekiz'e dünyada her takım yenilebilir. Çok anormal bir durum değil. Ama bu kadar kötü yenilmek e, sıkıntı verici.
Yani inşallah üçüncü maçta Çek Cumhuriyeti maçında milli takım yener. En kötü gruptan ikinci çıkar. Ee, o da olmasa bile e, beraberlikte de ikinci oluyoruz yine. E, mağlubiyette de en kötü üçüncü olma ihtimalimiz var hala. E, en iyi üçüncü olarak çıkma ihtimalimiz. E, umarım toplarlar ama sıkıntılar büyük. Yani ben çok net söyleyeyim. Şu on biri gördükten sonra e, çok şaşırdım. Gerçekten çok şaşırdım. Yani Arda için hadi e, sakatlığı var deniliyor. Ben ona da çok ihtimal vermiyorum ya. Bana göre e, Yunus Akgün oynatacağım diye Arda'yı oynatmama tercihi yaptı. E, Montella. E, çok inandırıcı bir açıklama değil. Yok Arda'nın sakatlığı var da risk etmek istemiyorduk da oydu, o yorgundu da falandı filandı. Ben onlara da çok ihtimal vermiyorum. Yani söylenecek çok fazla bir şey yok. Üzgünüz. Umarım Çek Cumhuriyeti maçında toplarlar. Yoksa ee, özellikle savunma hattı e, hiç iç açıcı değil. Özellikle stoper büyük S O S veriyor. Orta saha bana göre değişmesi lazım. Hücum hattı bu kadronun komple değişmesi lazım. Ee, bir santroforla oynamak gerektiği düşüncesindeyim. Barış Alper Yılmaz'la falan olmaz. Ee, umarım üçüncü maçta Çek Cumhuriyeti maçlarında daha iyi oluruz. En azından bir beraberlikle e, gruptan çıkarız diyorum. Ee, bir sonraki maç Çek Cumhuriyeti maçı için milli takımımıza başarılar diliyorum diyelim. Ve Euro iki bin yirmi dördün üçüncü hafta maçlarına geçelim arkadaşlar. Yarın iki maç var. İskoçya Macaristan, İsviçre Almanya maçı var. E, İskoçya için kader maçlarından bir tanesi. E, yenerse grupta en iyi üçüncü olma ihtimali var. Çünkü dört puan olacak. En iyi üçüncü olarak çıkma ihtimali var. Macaristan ise yenip üç puanla belki bir ihtimal diğer sonuçlara bakarak en iyi üçüncü olabilir miyim diyecek. Ama ben burada İskoçya'nın daha avantajlı olduğu düşüncesindeyim. İki takıma da beraberlik yaramıyor. İki takım da muhakkak saldıracaktır. Bu nedenden dolayı e, ben burada İskoçya'yı bir adım önde görüyorum. İskoçya'nın galibiyetini bir adım önde görüyorum. Ama taraf bahisine gitmek istemeyecekler arkadaşlar için banko tikelerde ben karşılıklı gol varı öneririm arkadaşlar. Ee, eğer sürprize gidecek arkadaşlar ise iki altmışla İskoçya'nın e, iki altmış birle İskoçya'yı alabilirler. E, sürprize gitmeyecek arkadaşlar karşılıklı gol vara gidebilir arkadaşlar. İsviçre Almanya maçı. Yani bu maçta e, beraberlik Almanya grup lideri yapacak. İsviçre ise beraberliğe ikinci olarak gruptan çıkacak. Yenerse İsviçre'nin e, grubu lider bitirme ihtimali de var. E, ama Almanya karşısında tabii galip gelmek o kadar da kolay değil. E, ya bu maçta her iki takım da birbirini çok zorlayacağını ben düşünmüyorum. E, Yani zor bir maç. E, biraz beraberlik kokan bir maç. E, Almanya'da rolantide götürür bence maçı. E, İsviçre'de hani gol yemeyeyim çünkü arkadan e, İskoçya da geliyor. Bir farka marka giderlerse, İskoçya yenerse avarajda İskoçya'nın altına düşme ihtimali çok zor. E, ama futbol bu, ne olacağı belli olmaz. E, yani aman şiş de yanmasın, kebap da yanmasın misali. E, bu maçta ben iki tarafın da çok zorlayacağını düşünüyorum. Taraf bahisi yapmak çok zor. Ben bu maç için en ideal oranın iki buçuk alt olduğu düşüncesindeyim arkadaşlar. Bu maçta çok fazla gol olacağını düşünmüyorum. Çünkü her iki takımın da en azından bir üst turu düşünerek hem biraz takımı dinlendirmek, rolantiyi almak, hem de beraberlik iki takıma da yetiyor. Bu nedenden dolayı özellikle Almanya oyunu kontrol ederek atabilirsem bir tane atayım, atamazsam da oyunu öyle bitireyim düşüncesi olabilir. Ee, İsviçre'de e, beraberlik zaten bana yetiyor. E, Almanya'ya karşı açılmayayım. Çünkü Almanya'ya karşı açılsam Almanya'da bir tane atar. Üzerine bir tane daha sıkıştırırsa işler çok terse gidebilir. Bu nedenden dolayı onlar da çok zorlamayacaktır diye düşünüyorum. Ben burada en ideal e, tercihin iki buçuk alt olduğu düşüncesindeyim diyelim. Ve e, pazar gününün maçlarını, yani yarının bugün saat, e, saat itibariyle e, bugünün maçlarını arkadaşlar e, tamamladık. E, pazartesinin maçlarına geldiğimizde ilk maç Arnavutluk İspanya maçı. E, İspanya gruptan çıkmayı garantiledi arkadaşlar. Hatta çok büyük bir sürpriz olmazsa e, grubu lider tamamlayacaklar. E, burada e, Arnavutluk İspanya maçında ise Arnavutluk'un gene e, bir iddiası var. Belki yenerse çok zor ama e, gruptan çıkma iddiaları var. E, üçüncü sıradalar. Eğer yenerlerse en iyi üçüncü olma ihtimalleri var. Berabere kalırlarsa muhtemelen Hırvatistan'la Arnavutluk, İtalya'da Hırvatistan'ı yenerse ikisi gruba veda edecekler. Çünkü iki puanın e, ben yeteceğini düşünmüyorum. Ben yeteceğini düşünmüyorum. E, zor bir maç. E, İspanya açısından da bana göre zor maç. Arnavutluk taş gibi bir takım. Gerçekten çok iyi bir takım. Yani öyle yaban atılacak bir takım e, değil. Ben burada arkadaşlar taraf bahisinden çok e, ben burada Arnavutluğun e, İspanya'da biraz oyunu rolantiye alacaktır. Beraberlik filan. E, özellikle bir üst tur maçlarını düşünerek biraz rolantiye alacaklar düşüncesindeyim. Ben bu nedenden dolayı Arnavutluğun bir tane atacağı düşüncesindeyim arkadaşlar. Ben burada Taraf bahisi yapmak çok zor. Arnavutluğun bir golünü e, alırım arkadaşlar. Ben Arnavutluğun e, bir tane İspanya atacağını düşünüyorum. E, sürpriz tikelerde özellikle Arnavutluğun kesinlikle bir golü denenir arkadaşlar. Hırvatistan İtalya grubun kader maçı, kaderini belirleyecek maç. Ee, İtalya bir puan yetiyor arkadaşlar. Bir puan aldığı sürece gruptan çıkıyor. Hırvatistan'ın mutlak galip gelmesi gerekiyor. Burada saldıracak tarafın Hırvatistan, savunacak tarafın ise İtalya olduğu düşüncesindeyim. Çünkü İtalya önce gol yememeye oynayacaktır. Daha sonra bakarız e, durumu ortaya çıkıyor. Hırvatistan İtalya maçının arkadaşlar ben özellikle e, sürpriz tikelerde ilk yarı sıfır, e, bankoya gidecek arkadaşlar da ise iki buçuk alt olarak öneriyorum. E, çünkü e, her iki takım açısından da e, zor maç. Hırvatistan muhakkak kazanmak isteyecektir. Eğer Hırvatistan kazanırsa Hırvatistan İtalya'yı altına alacak. Bu kez İtalya üçüncülüğe düşecek. Eğer Arnavut, İspanya Arnavutluğu yenerse, Arnavutluk İspanya yenerse bu kez e, İtalya grubu sonuncu tamamlayacak. Bu nedenden dolayı İtalya önce beraberliği cebime koyayım diyerek oynayacaktır muhakkak. E, Hırvatistan ise muhakkak galip gelmek için e, oynayacaktır. Ben burada İtalya'nın bir kat savunmasını görüyorum. İspanya'nın bunu kolay kolay, Hırvatistan'ın kolay kolay açması pek mümkün değil ki özellikle Hırvatistan'ın da e, golcü problemleri e, var. E, pek ön at pek iyi işlediği söylenemez. E, burada arkadaşlar ilk yarı sıfır. E, maçın genelinden ise iki buçuk alt biteceği düşüncesindeyim. E, ilk yarı sıfırı sürpriz tikelerde arkadaşlar deneyebilir. E, iki buçuk, iki buçuk altıda banko tikelerde alabilirsiniz arkadaşlar. Diyelim pazartesinin maçlarını tamamladıktan sonra e, bir sonraki maçlar salı gününün maçları. E, Fransa Polonya maçı arkadaşlar. Fransa e, Polonya gruptan zaten veda etti. Avrupa Futbol Şampiyonası'na veda eden ilk takım Polonya oldu. Son maçına çıkacaklar. Prestij maçı. Ben Fransa'nın bu maçı çok rahat bir şekilde kazanıp e, çok rahat bir şekilde gruptan çıkacağını düşünüyorum. E, yani bir yirmi yedi, hatta sürpriz tikelerde ben Fransa'nın handikapı dahi oynanabilir. Çünkü e, eğer Hollanda Avusturya'yı yenerse liderlik avaraja kalacak arkadaşlar. E, bu nedenden dolayı Fransa'nın Polonya'ya atabildiği kadar atabileceğini düşünüyorum. E, çünkü Hollanda'da Avusturya maçı var. E, o maçta da Hollanda yenme ihtimali var mı? Var. Zor maç. E, ama e, burada ben Fransa'nın e, özellikle handikapını alırım arkadaşlar. Sürpriz tikelerde, banko tikelerde direkt Fransa alınabilir ama ben bir yirmi yedilik ganyanı çok tercih etmiyorum. E, burada alınacaksa Fransa'nın handikapı alınabilir diyorum. Ya da Fransa iki buçuk üstte de e, gidebilirsiniz arkadaşlar oranı yükseltmek için. Hollanda Avusturya maçı var. E, zor maç. E, Hollanda yenerse Fransa-Polonya maçından gelecek sonuca göre grubu lider bitirecek. E, grubu lider bitirebilir. Avusturya'da arkadaşlar e, en azından yeni Hollanda'yı altına alıp e, direkt olarak gruptan çıkmak istiyor ki Avusturya gerçekten çok iyi takım. Hollanda, Avusturya e, bana göre ikisi de çok iyiler. E, ben burada arkadaşlar e, beraberlik kokan bir maç. Yani biraz berabere bitecek hissiyatı var. E, her iki takım da bana göre denk takımlar. Arada çok bir uçurum yok. E, güç dengeleri birbirine benzerler. Ben burada sürpriz tikelerde yine ilk yarı sıfır alırım. Arkadaşlar banko tikelerde ise e, iki buçuk alta giderim arkadaşlar. Son maçlar her iki takım da temkinli olacaktır. E, her iki takım da temkinli olacaktır. E, grup beraberliği yine Avusturya'ya her üç ihtimalle en iyi üçüncü olarak gruptan çıkaracak. E, burada Hollanda Avusturya maçında ben iki buçuk alta giderim. Çok gol olacağı düşüncesinde e, değilim arkadaşlar. Ve Danimarka Sırbistan maçı, özellikle bu grup çok karmaşık bir grup arkadaşlar. dört takımın da çıkma ihtimali var. E, iki, üç ve dördüncü sıradakilerin e, havlu atma şansı da var. Yani Danimarka bugün ikinci, üçüncü maçlar sonucunda grubu sonuncu olarak tamamlayabilir. E, Sırbistan sonuncu. Son maçlar sonucunda eğer İngiltere yenilirse Slovenya'ya grubu lider bitirme şansı dahi var. O derece karmaşık bir grup. Danimarka, Sırbistan arkadaşlar. Her iki takıma da e, baktığımızda e, Sırbistan'a beraberlik yetmiyor. Kesinlikle galip gelmesi gerekiyor. E, Danimarka da işini şansa bırakmak istemeyecektir. Galip gelmek isteyecektir arkadaşlar. Beraberliğin yetmediği bir maç her iki takım açısından. Bu nedenden dolayı ben her iki takım da saldıracağı düşüncesindeyim. Danimarka Sırbistan maçının ben karşılıklı gol var olacağı düşüncesindeyim arkadaşlar. E, çok taraf bahisine gidilebilecek bir maç değil. E, ben bu nedenden dolayı burada karşılıklı gol varı öneriyorum. E, İngiltere Slovenya maçı var arkadaşlar. Ya İngiltere kötü futbol oynuyor. Kadro çok iyi ama kötü bir futbol oynuyor. E, Slovenya'nın durumu işte e, sıkıntılı. E, o da yenilirlerse muhtemelen turnuvaya veda edecekler. Yani zor bir maç. E, İngiltere Slovenya maçı, en azından İngiltere yenip grubu lider bitirmek isteyecekler. Ama Slovenya'da yenerse Danimarka Sırbistan'dan gelecek sonuca göre ikinci bitirme ihtimalleri dahi var. Ya da yenerse en kötü üçüncü olarak çıkacaklardır. Ee, zor bir maç arkadaşlar. Ee, çok ne olacağı belli olmayan bir maç. İngiltere'ye bir puan yetiyor. Ee, İngiltere bir puan aldığı dakika en kötü ikinci olarak gruptan e, çıkacak arkadaşlar. E, bu nedenden dolayı ben burada Şöyle baktığımızda arkadaşlar zor bir maç. Ben direkt olarak İngiltere'nin galibiyetini alır mıyım? Almam. Ee, ben burada arkadaşlar bir sürprize gideceğim ve Slovenya'nın bir golü diyeceğim. Ben Slovenya'nın İngiltere'ye bir tane atacağını düşünüyorum. İngiltere'nin e, savunması bana göre sıkıntılı. E, ben İng- Slovenya'nın bir golünü alırım arkadaşlar. E, diyelim. Geçelim çarşamba ve üçüncü haftanın son düzlüğüne arkadaşlar. Ee, ilk maç Slovakya Romanya maçı. Bugün e, Romanya, burada herkes üç puanda. E, dört takımında çıkma ihtimalleri. Buradaki dört takımın arkadaşlar yani kestirmek çok zor bir maç. E, çünkü e, her iki takım için de e, sıkıntılı bir maç. Ama ben Romanya'nın burada en kötü bir beraberliği oynayacağını düşünüyorum. Saldıracak taraf Slovakya olacaktır arkadaşlar. Romanya savunacaktır. Ben bu maçta da çok gollü bir maç olacağı düşüncesinde değilim. Ben burada e, yine iki buçuk altı öneririm arkadaşlar. E, çünkü e, Romanya katı bir savunmayla savunacaktır. Çünkü beraberlik e, Belçika'da Ukrayna'yı yenmesi durumunda ya da tam tersi e, Ukrayna Belçika'yı yenerse Romanya her türlü gruptan çıkıyor olacak. Çünkü önemli bir avaraj. E, diğerlerine nazaran artı bir avarajı var. E, eğer Belçika, Ukrayna Belçika'ya yenilirse her türlü gruptan çıkıyor. Beraberlik Romanya gruptan çıkartıyor. Saldıracak taraf Slovakya olacaktır arkadaşlar. Ben bu nedenden dolayı burada ben iki buçuk altı öneriyorum diyorum arkadaşlar. Bir sonraki durumumuz Ukrayna Belçika. Arkadaşlar ee, zor maçlardan bir tanesi daha. Ukrayna'ya kesinlikle galibiyet lazım. Yani beraberlik de avarajdan dolayı kurtarmayabilir. Ee, Belçika ise arkadaşlar ee, berabere kaldığı durumda gruptan çıkıyor. Ben burada arkadaşlar her iki takımın da kendi birbirlerine gol atacağını, çünkü Ukrayna, Ukrayna açık oynayacaktır. Belçika'nın da ön attığı iyi. Ben her iki takımın da birbirine gol atacağını düşünüyorum. Taraf bahisinden daha çok ben maçın karşılıklı gol var olacağı düşüncesindeyim. Son grubumuz Çek Cumhuriyeti Türkiye arkadaşlar. Ee, beraberlik halinde gruptan çıkıyoruz. Yenilirsek üç puanla, eğer Portekiz Gürcistan'ı yenerse en iyi üçüncü çıkma ihtimalimiz var. Yani burada arkadaşlar bize saldıracak olan Çekler biz savunacak olarak e, görüyoruz. Çekler de bugün izledim. Gürcistan'a karşı sürpriz bir sonuçla berabere kaldılar. E, ama iyi futbol oynadılar.
Yani galip gelmesi gereken taraf Çek Cumhuriyeti'ydi. Neyse ki berabere kaldılar. O bizim çok işimize yaradı. Ee, arkadaşlar ben burada maçın berabere biteceği düşüncesindeyim. Sıfır biteceği sürpriz tikelerde. Ee, sıfır denenir. Ee, eğer şeyde ise neydi onun adı? Ee, taraf bahisine gitmeyecek arkadaşlar. Karşılıklı gol varı alır arkadaşlar. Biz de inşallah burada umduğumuz sonucu alarak e, gruptan çıkarız diyelim. Son maç Gürcistan Portekiz maçı arkadaşlar. Yani Gürcistan yeterli kadrosuyla iyi bir mücadele, yetersiz bir kadrosuyla iyi mücadele veriyor. Ee, ama e, Portekiz'e karşı ne kadar direnirler bilmiyorum arkadaşlar. Ben bu maçın iki buçuk üst biteceği düşüncesindeyim. Ee, Gürcistan'da bana göre bir tane atabilir Portekiz'e diyorum arkadaşlar. Ee, her şey olabilir ama ben maçın iki buçuk üst biteceğini düşünüyorum dedik ve maçları tamamladık arkadaşlar. üç banko üç sürprizle günü kapatacağız. Ee, benim üç bankom arkadaşlar. Benim üç bankomdan bir tanesi İskoçya Macaristan. Karşılıklı gol var. Hırvatistan İtalya iki buçuk alt. İsviçre Almanya iki buçuk alt. Bu benim üç bankom arkadaşlar. üç sürprize e, geldiğimizde şöyle üç sürprizde e, salı günlerinde seçelim. E, sa, e, hatta ben pazartesi günü Arnavutluk İspanya maçında üç sürprizden bir tanesi Arnavutluğun İspanya'ya gol atacağı düşüncesiyim. Arnavutluğun bir golü. Fransa Polonya Fransa'nın handikapı. Hollanda Avusturya maçının da ben berabere biteceği düşüncesindeyim arkadaşlar. Bu da benim üç sürprizim dedik ve videonun sonuna geldik arkadaşlar. Euro iki bin yirmi dört Avrupa Futbol Şampiyonası'nı birlikte e, ben tek başıma değerlendirdim. Bugün yoku yoktu arkadaşlar. E, yayını tek başıma yaptım. E, üçüncü hafta maçlarını detaylı bir şekilde analiz ettik, değerlendirdik. Umarım sizlere kazandırmaya devam ederiz. Short videolarımız oluyor arkadaşlar, gönderiyoruz. Ne yazık ki üç günden belli teker maçtan e, yatıyoruz. E, ama bundan sonraki üçüncü hafta maçlarıyla itibaren e, yine orada da kazandırmaya devam edeceğiz. Her zaman diyoruz, biz daha iyisini yapana kadar en iyisi biziz. Bizi izlemeye, takip etmeye devam edin. Muhakkak arkadaşlar, izleyen arkadaşlar kanala abone olmadıysa muhakkak kanala abone olsun. Ee, videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Aynı zamanda videoların altına yorum da yapmayı unutmayın. Ee, düşünceleriniz, görüşleriniz bizler için çok değerli. Bu nedenden dolayı arkadaşlar yorum yapmayı, beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. İyi akşamlar diliyorum. Bir sonraki programda görüşmek üzere.